Ne yapıyorlar?
Televizyon izliyorlar, bir şey duymadılar, merak etmeyin. Ya abla ben sabahtan beri düşünüyorum. Yani bu para işi için Devran eniştemden istesin.
Zeliha lütfen bu konuyu kapattık. Devran'a bir şey söylemeyeceğiz, tamam? Onun kendi dertleri var zaten. Bir de bize üzülmesin. Lütfen.
Sen Duygu'yla konuştun mu abla?
Hı hı. Aradı. İyiymiş, merak etme. Peşine de düşme, tamam mı?
Neredeymiş?
Sorma Cemo. Arama da. Şu an tek konumuz Samet. Tamam.
Ya senden bir şey istedim Azize, bir şey. Bir gün ilgilenecektin şu kadından, yine gelmişsin buraya.
Devran.
Ya bırak, düşmüş düşmüş.
Ne, nasıl?
Ne bileyim ben. Çocukların bir şeyine takılmış, kütleye gitmiş işte. Hastaneye gidelim diyorum, onu da istemiyor. Kalçasını mı kırdı, ne yaptı bilmiyorum ki. Sen neredeydin, niye gittin?
Doktora gitti.
Ayrıca biz gitmedik enişte. Annen kovdu bizi.
Evet.
Vay dilime eşek arısın. Ya kusura bakma. Anamı öyle görünce ben aklımdan çıktı. Ne dedi doktor?
Kısa süre sonra ameliyata girebilirmiş Samet. Ya Selma Hanım'ın tanıdığıymış doktor. Ama biz ilgileniyoruz yani, sen merak etme.
Yok ya, olur mu öyle şey? Tamam siz hadi toplanın, bize gidiyoruz, konuşacağız.
Anneni rahatsız etmeyelim enişte.
Bence de.
Tamam Azize, sen çocukları al o zaman.
Ben gelmek istemiyorum. Senin annen bizi sevmiyor ki.
Ya siz ona ne bakıyorsunuz? Siz bana geliyorsunuz, bana. Ha? Öyle değil mi Azize? Tamam ben giderim. Sen kalk kardeşlerine.
Yok. Yok. Biz Samet'le gelelim.
Vallahi mi?
Yani tabii Samet de isterse.
Gidelim bakalım. Ablamızı yalnız bırakacak halimiz yok.
<laughs> Aferin lan cücük. Vallahi söz oyunda yenmeyeceğim ha seni bu sefer.
Yenemiyorsun ki zaten.
<laughs>
Ha, bu da mı geldi?
Rahat ol.
Hani ben kötüydüm?
Kötüsün hala, bir şey değişmemiş.
Ya bana yeter yeter. Sen uğraşma çocukla, dinlen.
Dinleneyim dinleneyim de hani yemek? Bu kızın ne yemeği var, ne evinin düzeni var.
Benim ablam senin hizmetçin mi? Kalk kendin yap.
Bak terbiyesize bak, gördün.
Tamam tamam. Bugün yemek işi erkeklerde. Tamam. Yürü bakalım fırıldak. Hadi işimiz gücümüz var. Hadi yürü bakalım. Gözünü seveyim. Az sabret.
Tamam, denerim.
Canım acı.
Şöyle şu büyük yastıklardan koyalım Pervin Hanım. Daha rahat edersiniz.
Ay, ay daha beter ettin. Zaten yerlerde süründüm, her tarafım leş oldu. Sen beni banyoya götür, tut.
Tamam, götüreyim.
Tut bakayım. Allah! Çok fenayım, çok.
Sen yemek yapmaktan ne anlarsın ki?
<laughs> Görürsün sen. Evet bakalım nelerimiz var buzdolabında. Açalım buzdolabımızı. Evet. Domates var, yumurta var, biber var. Burada da soğan olması lazım. O zaman kaderimizde menemen var. Men, emen. Senle ben. Anladın? Çakozladın. Neyse hadi. İşimize gücümüze bakalım. Tut bakalım sen de bir işin ucundan.
Ben ameliyat olacağım. Benim yorulmamam lazım.
<laughs> Ya oğlum sen ne kadar üçkağıtçı bir adamsın. Top oynayalım desen çıkarsın dışarı ama.
Devran, sana bir şey soracağım.
Heh, sor.
Ben ölecek miyim?
Yok oğlum. Ne ölmesi? Sen ameliyat olacaksın, iyileşeceksin. Bak görürsün ona, kırılmadık cam bırakmayacaksın mahallede.
Peki ölünce ne oluyor?
Ne bileyim ben ne oluyor? Bilmiyorum ki. Başladın ha ahiret sorularına.
Senin hiç çok sevdiğin biri öldü mü?
Öldü. Sesini unuttum artık. Ama nasıl sustuğunu unutmadım.
Ne dedin?
Hı? Hı? Ne? Bir şey demedim. Demedim bir şey. Oğlum bak anama vereceğim seni ha. Git tereyağı getir. Tereyağını unutmuşuz.
Ya.
Devran, sen benim için mi üzüldün?
Hı, yok. Yok lan, ne üzüleceğim ben sana. Senden hiçbir şey olmayacak ki. Soğan doğruyorum. Ondan.
Doğramıyorsun ki.
Ha ben soğanı görünce gözlerim yaşarıyor, ağlıyorum böyle. O kadar duygusal bir insanım artık, sen düşün. Ha?